Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Piper Gameplay yapıyoruz arkadaşlar. Zamanında çok fazla izlendiğinden dolayı tekrardan tekrarlıyorum. Aynı zamanda Piper'da oynamayı çok sevdiğim için bu videoyu tekrardan çekiyorum. Sizler de zaten bu videoya güzel bir tepki vermiştiniz. Ve evet arkadaşlar, bu videoya hemen like atıp kanalıma abone olursanız ve zili açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben neden bu kadar hızlı konuşuyorum bilmiyorum ama dükkana bir geçelim, ücretsiz bir şey varmış. Yeni fark ettim. Ne olduğunu merak ettim. Şöyle ücretsiz altınmış, ne olacak zaten ücretsiz yani. Tamam geçelim bunları. Geç geç, hemen giriyoruz maça. Evet arkadaşlar, şimdi giriyor. Evet. Neden böyle kasıyorsun? Ha, aynen, internet şimdi geldi daha yeni. Şimdi hemen şunu bir indirelim abi. Güzel, ilk yükümüzü aldık. Karanlık geçit çok uygun bir yer değil ama yani ortaları gerçekten açık olduğundan dolayı yani burada Piper oynanabileceğini düşündüm. Yani her yerden bir anda birileri de çıkamadığından dolayı yani tam Piper'lık bir harita aslında. Ama Poco orada, indiririm seni. İki kere koydum ona ama hayır. Hop şu. Tamam, indirdik Poco'yu, güzel. Poco'nun içinden geçtik. Tamam, şimdi öyle bir de El Primo görüyorum. Bir El Primo. Hop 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 hop. Colt çok anti. Colt çok anti. Şöyle bir uzaklaşacağım. Colt gerçekten çok sıkıntılı. Şimdi şuradan doğru bir geleceğim. O Colt'u indireceğim ama. Şöyle bir, şu iki. Hayır. Öldürdüm ama. Ama ben neden <laughs> 5. oldum? Tamam, tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan girdik. Başlayalım. <laughs> Abi az önce çok saçma değil miydi ya? Öldürdüm adamı. Ah ah. Orada o kim? Abi bir saniye, sen gelmesen diyorum. Ha, Albay Ruff. Hiç Ruff'a hiç dikkat etmedim. Bence Ruff hiç iyi bir karakter değil. Yani, çok beğenmiyorum yani, böyle hiç sürse getirdiğini de düşünmüyorum. Albay Ruff, sana vuracağım ama sana vurarım ama bak. Şunlar ne işe güçlendiriyordu değil mi onu? Şöyle bir vurayım. Tabi vurabilirsem. Tamam, bırakın, onunla uğraşmayacağım. Hop sen gittin. Buraya sıkışayım mı? Sıkışmayayım. Şöyle bir at onu, belki tutar. Sen gel. Sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel. Hayır, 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 hayır. Şunu şöyle aç, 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 aç kendimi, aç kendimi, aç kendimi. Şöyle birazcık gel. Kendimi buraya sıkıştırmayacağım, hayır. Ya sen bir git içimle ya.
Ah Piper. Öldüreceğim seni abi. Ay Raf, bırak beni bir ya. Bırak ya. Evet, şimdi hemen 3. maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Bu sefer kendimi hiç kaçırmayacağım. Hatta böyle çok fazla tek kişiye takılmamaya çalışacağım. Ondan sonra indiriyorlar malum. Ortaya alıp özellikle bu harita biraz tam o tür bir harita. Sen oradasın ama sen. Ya bir git peşinden. Git başımdan git. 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 Ben giderim. Başlarım ya böyle işe. Gel lan, sen beni sıkıştırıyordun değil mi? Abi bana ne oluyor ya, neden? Oyun mu veriyor bunu? Ulan nasıl? Bunu mu yapmam lazım illa size? Sen ölmek mi? Abi Rosa mı yapıyor? Kim yapıyor? Hayır, yanlış yere. Dön geri. Ya <laughs> abi ya. Neden herkes... <laughs> Evet, tekrardan geliyoruz. Başlıyoruz. Orada Edgar var. Abi Edgar. Tamam. Geç bunu geç. Şuradan doğru bunları hiç aslında alayım. Şöyle biraz kapısına sokacağım ama bak ya. Tövbe tövbe. Ya Berkecik bak. Sen tam bir Berkeciksin. Bak canını yakacağım ikinizin de ama. Abi bu ne saçma bir harita ya. Burada benim aklıma sokayım. Piper mı girilir ya? Piper mı girilir burada ya? Abi delireceğim. Biz sen şu an eksilerde miyiz, artılarda mıyız onu <laughs> çözmeye çalışacağım. Hiçbir şeyde değiliz abi herhalde. Tamam. Abi 46 tane elmasım varmış lan. İyi iyi olsun. 46 tane elmasımız olsun. Tamam. İyi. Öbür maça hemen geçiyoruz o zaman. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Hemen girdik. Bakın direkt ortaya gideceğim. Çünkü ortası yani çok daha mantıklı Piper için. Çünkü burada adamlar atlıyorlar, zıplıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Benim zaten canım az. Sıkıntılı olaylar yaşanıyor. Ben o yüzden bakın şu kısma gitmem lazım. Sol alt köşeye gidebilirsem orada bakın mesela böyle insanlara geçirebilirim böyle. Bu taraf ne ki? Ya dur ben sana bir yardım edeyim istersen abi. Hadi gel, hadi gel, atlarım. İndirdim seni. Sen zaten abi nesin ya? Geç. Tamam. Şu an güzel gidiyoruz. Bu tur birinci olabiliriz belki biraz. Bir şansla. İyi abi. O sol alt köşedeki aynen burası değil mi? Aslında orada doğmuşum zaten. Gel.
Gel. Gel babacığım gel, korkma. <clears throat> Sen biraz öyle hiç korkmayacak bir tipe benziyorsun, ondan dolayı yani. Şöyle bir yap abi. Şu. Tam yoklar herhalde burada. Abi olmasınlar lütfen. Zaten olsaydı şimdi yanıma gelirdi. Ay bak orada bir bul görüyorum. Bul hedefime giriyorsun. Hop indirdim Emzi. Abi Emzi oradan var ya. Hop sen gel. Gel. Oha adam. Senin ağzına sıçayım ben. İyi. Ya olamaz. Üçüncülük de iyi. Artı 6 güzel. Devam edelim. Tekrardan oyna diyeceğiz. Güzel güzel. Geçelim. Evet şimdi tekrardan başlıyoruz. Şöyle hemen alalım şunu, yakınımızdakini. Ha, bunu alacağım, hemen gideceğim çünkü ben köşelerde, yani Piper köşelerde asla yaşayamıyor bu map'te. Bakın mesela görüyorsunuz değil mi? Buraya şimdi beni o sıkıştırırsa ben ne yapabilirim ki abi? Çık şuradan hemen. Aynen. Şimdi gel ama bak şimdi gelebilirsin ama bak istediğin kadar. Şimdi gel, canına bile okurum. Ya da yok, çok da okuyamam. Sen şöyle abi oradasın zannettim ama. Evet arkadaşlar <laughs> en azından şu hasar verme olayını tamamladık. Abi kendinize çok güvenmeyeceksiniz. Tamam şuradan doğru abi. Olmuyor musun sen? Olsaydı çok iyi olurdu aslında ama yapacak bir şey yok. O zaman geçelim maça. Evet geçiyoruz. Maça geçiyoruz. İyi evet. Tamam birazcık konsantre olacağım. Abi daha çok adam öldürmek üzerine oynayacağım ya. Bir tane kill almak istiyorum en azından maçta. Hop şöyle sen gittin. Sen gideceksin ama orada biliyorsun. Abi ya. Senin ağzına tüküreyim. Şunu yap. Şunu yap. Güzel. Bir tane gitti. Şunu yap. Şunu yap. Abi atamıyor musun ya? Bu ne biçim şey ya. Sen git. Seni de aldık. İki tane yükümüz oldu. Orada bir Gale fırtınası mı esti? Ben onu öyle bir şeyler anladım. Amber'mış sanırım. Şöyle Amber'ı, aslında Amber'ı ben çok rahat öldürebilirim. Hop sen gittin. Hop sen gittin. Güzel, onu indirdim orada. Amber gelecek misin? Hop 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 hop. Amber orada birileriyle uğraşıyor ki biz de buradan doğru. Şöyle bir şu kısmı ben alırsam yani kazanma ihtimalim daha yüksek olabilir. Şimdi şöyle bakacağız bakacağız. Kalan savaşçı 3 diyor.
Şurada birileri abi. Amber 9 yük olmuş. Gen team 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 tamam team. Bir saniye dur. Ben bunlarla asla team olmayacağım bu arada. Özellikle o Amber'a. Amber'a arkadan bıçaklayacağım. İndirdim ve birinci oldum. Evet, gerçekten çok iyi. Artı 10 kupa. Misler gibi. Bir saniye. Şöyle bir ekran görüntüsünü çakalım. Güzel. Buradan doğru da bir şeyler yapacağız artık. <coughs> Ekran kapağı bu şekilde olacak. Güzel. Bir maç daha atalım ve sonra sana maçlarımızı bitirebiliriz. Ama bu maçta da birinci olmak istiyorum. O yüzden birazcık daha konsantre. Yani konsantre olduğumda her türlü kazanırım ama yani videodayken bir yandan konuştuğumdan dolayı, yoksa yani her maçı kazanabiliyorum neredeyse ortalama. Yani kupa alabiliyorum anlamında diyorum bunu. Ama bak konuşurken böyle oluyor işte. Vuramıyorum abi. Sen şurada mısın acaba? Ben de öldürdüm. Olsun yani. Ölmem sorun değil burada. Yani sadece o adama sinir olmuşum. Zaten son maç olduğundan dolayı hiç umurumda olmadı. Evet o zaman arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hem aynen şunu da açalım sizlerle birlikte. Evet, bir tane büyük kutudan hiçbir şey çıkmayacağından emin olaraktan açıyoruz ve evet hiçbir şey de çıkmadı. Olsun, fena değiller yine de. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.